İstiaze, insanların kötülüklerden korunabilmeleri için bütün ilahi emir ve yasaklarına uyarak söz ve işleriyle Allah'a sığınma istemelerini ifade eder. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Bir gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi yatakta bulamadım. Onu el yordamıyla aramaya başladım. O sırada elim ayaklarının tabanlarına değdi. Ayaklarını dikmiş vaziyette secde halindeydi. Ve Allah'ım gazabından rızana, cezandan affına sığınırım. Senden sana sığınırım. Sana tüm övgüleri saysam yine de bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin diye dua ediyordu.